Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. En son oruç konusunda ne yaptı bitti? Allah'a şükür olsun. Şimdi hac konusuna ne yapıyoruz? Giriyoruz. Hac içeride bilgi verdiğine göre hac ne zaman size denilse farz kılındı? Meşhur görüş hicretin 6. senesinde farz kılındı. Bir görüşe göre hicretin 5. senesinde farz kılındı. Bir görüşe göre hicretten önce şey yapıldı, farz kılındı. Demek ki haccın farz edilmesi, farz kılınması hakkında kaç görüş vardır? 3 görüş vardır. Meşhur görüş nedir? Hicretin 6. senesinde hac Müslümanlara farz kılındı. Bir görüşe göre hicretin kaçıncı senesinde? 5. senesinde. Bir görüşe göre zaten hicretten önce ne yapıldı? Farz kılındı. Hac diğer ibadetler gibi değildir. Ömürde kaç defa farzdır? Ömürde bir defa farzdır. Namaz her gün farzdır. Ramazan orucu Ramazan ayında senede bir nedir? Vaciptir. Bir ayda vaciptir. Zekat maddiyatın olduğunda her sene ne yapman gerekiyor? Vermen gerekiyor. Ama hac ne kadar imkanın olsa dahi, dünyanın en zengin insanı olsa dahi hac ömürde kaç defa farzdır? Bir. Bir defa o hacı yerine getirdikten sonra ferize senin üzerine düşüyor. Velev ki bütün dünya senin de olsa dahi, zengin olsa dahi bir defa farzdır. Ha iki gitmek, üç gitmek fazilet midir değil midir? Fazilettir. Ama farz olarak hac ömürde kaç defa farzdır? Bir defa. Bir defa yerine getirdir mi? Hac yeri geliyordur. Hac yerine geliyor. Bravo arkadaşım. Hac lügatta, yani Arap kelamında, Arap kullanımda hac kastetmek. Şu an diyelim ki ben nereye gideyim? Ben memlekete bir gideyim mi? Örneğin memleketi kastettim. Memlekete gittim. Oldu mu inşallah? Siz diyebilirsiniz ki bu seyda memleketini ne yaptığı için, kastettiği için, oraya ne yaptığı için, gittiği için benim bu olaya lügatta şey denilirdir. Hac denilirdir. Oldu mu inşallah? Çünkü hac ne demektir lügatta? Hac lügatta kastetmek. Bir yeri ne yapmak? Kastetmek. Ben memleketime gidersem oldu mu? Ben hac yapmış oluyor mu olmuyor mu? Yani lugavi haca, istilahi hac değil. Lügata göre, Arap kelamına göre benim bu fiiliyatıma, bu fiilime şey denir, hac denir. Çünkü lügatta hac ne demektir? Kast etmek, bir yeri kast etmektir. Ama istilahta hac ne demektir? Oldu mu? Beyt-i Haram'ı, Beyt-i Haram'ı biliyorsunuz. Oldu mu inşallah? Mescid-i Haram var ya. Orayı kastetmek, oraya gitmek, bir de oraya gitmek, niçin gitmek? Belli ibadetler için gitmek. İşte tavaf dediğimiz, sa'i dediğimiz, halk dediğimiz, vakfe ne yaptığımız dediğimiz, mebit dediğimiz o belli ibadetleri yapmak için o Mescid-i Haram'ı, orayı kastetmek, oraya yönelmek, ona fıkıhta şey deniliyor, hac deniliyor. Ama lügatta ise sadece orayı kastetmeye mi şey deniyor, hac deniliyor. Bir adam kendi memleketini ne yapsa, kast ederse, kendi memleketine yönelirse, giderse, lugavi anlam itibariyle ona da şey denilirdir. Hac ne yapılır denilir. Lugavi itibarla, fıkhi itibarla değil. Fıkhi için illa neyi şey yapması gerekiyor, kastetmesi gerekiyor? Beyt-i Haram, Mescid-i Haram'ı kastetmesi, yönelmesi gerekiyor. Bir de niçin gitmesi gerekiyordur? İbadet İbadet. Oradaki ibadetler gün gün okuyacağız. Vakfe var, tavaf var, sa'i var, halk var, işte mebit var. Onlardan teker teker bahsedeceğiz. Lugavi anlamla istilahi anlam arasındaki farkı da anladınız mı? Lugavi anlam amdır. Her zaman olduğu gibi. Am. Yani herhangi bir yeri ne yapmak? Kast etmek. Yani hangi nere olursa kast etmek, yönelmek o haçtır. Ama istilahi anlam ise nedir? Hastır. Özellikle nereye kastedecek, nereye yönelecek? Mescid-i Haram'ı kastedecek, oraya yönelecek. Bir de ne amaçlı yönelecek oraya? İbadet amaçlı. Anlaştı mı inşallah?
Evet.
Şu an ne yaptık? Oruç konusu ne yaptı? Bitti. Şu an hac konusuna girdik. Hacın ne zaman farz edildiğini söyledik. Hac ne zaman farz edildi toparlayalım. Hicretin 6. senesi. Bir görüşe göre hicretin 5. senesi, bir görüşe hicretten önce. Oldu mu inşallah? Haccın farz olma müddeti hac ömürde bir defa. Dünyanın zengin olsa da ömürde bir defa. Sonra haccın lugavi bir de istilahi anlamı fıkıh. Hac lügatta ne demek ise bir yeri kastetmek, bir yere yönelmek. Velev ki kendi memleketi olsa oraya kastetmek, ona da lügatta hac deniliyor mu denilmiyor mu? Deniliyor. Seyda fıkıhta nedir? İstilahta nedir? Seyda her kastettiğin yer, her yöneldiğin yer fıkıhta ona hac denilmiyor. Nereye kastedeceksin? Nereye yöneleceksin? Mescid-i Haram'ı kastedeceksin, oraya yöneleceksin, oraya gideceksin. Ve niçin oraya yöneleceksin? Gideceksin? Biz bu olaya fıkıhta şey diyoruz, hac diyoruz. Senin kendi memleketini kastedip oraya yönelmeni, oraya gitmene biz fıkıhta ona şey demiyoruz. Hac demiyoruz. Oldu mu inşallah? Ama şey denilir mi? Lügatça denilir mi denilmez mi? Denilir. Birine kelime oyunu. Herkese de yapma, millet yanlış anlayacak. Demek ki memlekete gidersen sen diyebilir misin şey yapacağım, yani hac yapacağım?
Diyebilirim.
Lugaviye göre diyebilirsin.
Yedi deva biri de turla tamam.
<laughs> O zaman fıkhi boyuta getirmeye çalışıyor. Yani lügata göre şey diyebilirsin. Yani nereye gidiyorsun İbrahim? Vallahi hac yapacağım. Yani hac yapacağım derken yani lugavi anlamda vallahi şeyi kastediyorum. No?
Hac Beyt.
Memleketi kastediyorum, oraya doğru yöneleceğim anlamında. Şey anlamı itibariyle lugavi mana. Yoksa istilahi mana hiç ancak şeye gitmesi gerekiyor. Mescid-i Haram'a gitmesi. Hadi girer. Tamam kardeşim. Ama bu esprileri de herkese de yapmayın. Şimdi anlayan var, Arapça anlar, Arapça anlar. Sonra bir diyecek ki bir hoca kendi memleketine gitmeyi şey söyledi. Hac görüyorsunuz ne biçim bir hoca, cahil bir hoca. Memlekete gitmeyi de şey saydı. Hac ne yaptı? Onun memlekete gitmeyi lugavi anlamla söyledik haçlar. Yoksa fıkhi boyutta hac değildir ha. Her espri de herkese de nedir yapılmıyor, ona da dikkat edin ha. Kitab-ı Ahkam-ı Hac. Hac hükümleri kitabı. Bu bölüm şeyden bahsedecek. Kitap yani bu bölüm, bir bölüm ele aldık. Haccın hükümlerinden bahsedecek. Ve huve bu hac lugaten, lugatta. Lugatta dediğimiz yani Arap kullanımında. Araplar bu lafzı hangi anlamda kullanır? El kastu. Ne demektir? Kastetmek, yönelmek, bir yeri kastetmek, bir yere yönelmek, oraya gitmek, o anlamda.
O yer önemli değildir.
Değil.
Ve şer'an fıkıhta ise hac nedir? Fıkıhta, dinde hac nedir? Kasdul beytil haram. Neyi kastedecek?
Mescid-i
Beyt-i haram. O mescid-i haram var ya, o beyt-i haramı kastedecek. Kastedecek yani oraya yönelecek. Oraya ne yapacak?
C.
Gidecek. Bir de öylesine değil. Linnusuki, belli ibadetler için gidecek, tavaf yapacak, vakfe-i Arafe'dir, sa'ydır, Safa Merve arasında sa'ydır, remyi cimardır, şeytan taşlamadır, değil mi?
Böylesi.
Başka mebit-i muzdelifedir. Gün gün ne yapacak? Gelecek Allah'ın izniyle. Halk var bunlar. Bu tür ibadetleri yapmak için Mescid-i Haram'ı kastetmek, oraya yönelmek, oraya gitmeye ne deniliyordur? Hac denir. Ama lügatta herhangi bir yeri kastetme, yönelmeye, gitmeye hac denilir. Evet.
Böylesi.
Ve şeraitu vücubul hacci. Haccın vacip olma şartları seb'atu eşya. Kaç şeydir?
Yedi.
Birinin üzerine haccın farz olabilmesi için kaç şey vaciptir? Kaç şey gerekiyordu? 7 şey. Ve fi ba'd nusaghi, bazı metnin nuskalarında seb'u hisal. 7 şıktır.
Böylesi.
Bizim elimizdeki demiş seb'atu eşya. 7 şeydir. O diğer nuskada demiş seb'atu hisal kaç şıktır? Hisal haslet yani şık şık anlamında. Kaç şıktır? 7 şık.
Yedi şık.
Bir fark var mı manada?
Yok.
Ha demişsin 7 şeydir demişsin. Ha demişsin 7 şıktır.
Hayır.
Yani bu nuskaların burada farklılığı anlam itibariyle büyük bir farklılığı yoktur. 7 tanedir kısacası. El İslam şey, birincisi Müslüman olmak. Kafire sen niye şeye gitmiyorsun? Paran var şeye gitmiyorsun. Hacca. Sen niye gitmiyorsun hacca? Kafir. Kafir bir komşun var. Düşünsene ara hacı. Oğlum adam şeydir lan.
Yok.
Adam kafirdir. Kafire şey farz değildir ki. Hac farz. Mal etehi, peretehi, düşen ara hacı. Oğlum adam şeydir lan. Kafirdir. Kafire hac farz değildir.
Değil.
Ondan niye hacca gitmiyorsun baskı yapamayız. Bir Müslüman olarak öyle bir baskı yapamayız. Önce bir şeye girmesi gerekiyor. İslamiyet'e ne yapın? Ondan sonra paran varsa kardeşim bir hacca gitsin. Üzerine farz deriz. Vel buluğu. İkinci şart. Balik olacak. Aklı nedir balik ya? Ergenlik çağına gelmiş olacak. 12 yaşında, 10-12 yaşındaki bir çocuğa hac farz mıdır?
Yok.
Değildir. Oldu mu inşallah? Giderse babası oldu inşallah zengindir. Çocuğunu da kendiyle beraber ne yaptı? Götürdü. 12 yaşındaki çocuğunu da kendine götürdü. Ama hala ergenlik çağına ne yapmamış?
Evet.
Ermemiş. Çocuğu götürdü. Aynı çocuk mümeyyizdir oğlum. 12 yaşındaki çocuk aynı böyle büyük gibi değil midir? Yani yürüyor, tavaf da yapar. Sa'ide her şeyi de yapar. Valla babası belki ihtiyarsa babasından daha cevval da olabilir. 12 ama şey değildir. Ergen değildir.
Değil.
Hala ergenlik çağına ermemiştir. Bütün vazifeler nedir? Yaptı yaptı ona sünnet olarak yazılırdır. O farz değildir.
Değil.
Değildir.
Sonra ne şanstır. 4-5 sene sonra 16, 18, 20 yaşlarına geldi. Oldu mu? Bunun üzerine hala hac farz mıdır değil midir?
Farz.
Farz. Seyda ben 12 yaşında nedir yapmıştım? Sen 12 yaşında yaptığın hac senin üzerine şey değildi.
Farz değildi. Yani o senin üzerinde farzlığı ne yapmıyordur? Kaldırmıyor. Oldu mu? Demek ki hacın farz olabilmesi için ergen de olması gerekiyor. Ergen değilken yaptığı hac ancak ona sevap olarak yazılırdır. Anne babasına kendisine sevap olarak yazılırdır. Yarın bir gün buluk çağına erdiğinde bir daha hacı yapması gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Seyda niye gerekiyor? Çünkü yaptığı esnada o yaptığı hac farz hac.
Değil.
Çünkü o anda ona farz değil.
Değil.
Tamam kardeş. Vel aklu. Akıllı olmak. Oldu mu şu an? Deli bir tanesi var. Evde bırakamadılar. Aile gitti hacca, şeyi de bırakamadılar.
O deli de
Deli de bırakamadılar. Deli de yani yarım derece bir deli ha. O yani sus desen susuyor, öyle bir delimiz olsun. Oldu mu inşallah? Onu da götürdüler. Anne baba tavaf, mavaf, bütün her şeyi yaparken onu da kendi yanında.
götürdü.
Bir de bakıyoruz deliler de daha güçlü. Belki daha iyi tavaf yaptı var ya oldu. Baba senden önce bitirdi. Oldu mu? Tavaf yaptı. Bütün her şeyi nedir? Yaptı. Oldu mu inşallah? Yani o üzerine farz değil. Yani bir gün bir ameliyat oldu, bir hap map çıktı, bir şeyler oldu, şey gitti.
Aklı geldi.
Aklı geldi. Ela valla deliyken beni götürmüşler. Hac oldu. Öyle değil oğlum, sen deliydin zaten o zaman. Hac senin üzerine farz değildi.
Değil.
Onun üzerine bir daha şey hac yapması gerekiyordur. Oldu mu inşallah? Vel hürriyetu. Bir de ne olması gerekiyor? Hür. Kölelerin üzerine hac farz değildi.
Değil.
Köle seyidi çok cömert bir seyidi var, efendisi var. La gel hem bize hizmet de yaparsın.
Hem de hacı.
Ta kölesin ama Müslümansın en azından. Gel sen de bizle beraber hacını yap. Hoşluğu oldu mu inşallah? Hoş değil midir öyle?
Orada hizmet de edersin.
He, oldu mu inşallah? Gerçi bazıları bize köle derecesinde de bakmıyor, demiyor gel seni de götürelim. Oldu mu inşallah? Bizim örnekte efendi kölesini götürüyor. Nauzubillah. Tamam kardeşim. Dedi gel götürelim. İyi. Köle dedi ki hoş bir şeydir. Hizmet yaparız. Zaten burada da ne yapıyoruz? Hizmet. Orada da yaparız. Hacımız da çıkar. Neyse yaptı. Güzel bir hacını yaptı. Sonra bu köle azat edildi. Oldu mu? Bu köle bir de hac yapacak mı yapmayacak mı?
Yapacak.
Yapacak. Çünkü köleyken yaptığı hac onun üzerine şey değildi.
Farz değil.
Farz değildi. İşte bu dediğim tasvirlerin zıttının üzerine hac şey değildir. Farz değildir.
Farz değil.
Zaten söylüyor. Fele yecib vacip değildir. El haccu hac vacip değildir. Alel muttasifi sıfatlanan biddidi zalike. Bunların zıttıyla sıfatlanan üzerine hac farz değildir. Bunların zıttı biz dedik ki Müslüman olacak. Demek ki kafirin üzerine farz değil. İkincisi ergen olacak. Demek ki ergen olmayan üzerine hac farz değildir. Dedik ki akıllı olacak. Akıllı olmayan delinin üzerine hac farz değildir. Dedik hür olacak. Kölenin üzerine farz değildir. Bunların tam zıtlarının üzerine hac şey değildir. Farz değildir. Oldu mu? Hacın farz olması için birkaç tane şık okuduk mu? Okuduk. İkincisi oldu mu inşallah? Ya o yiyeceğinin olması gerekiyor. Yiyecek yiyecek. Yani yolda gittiğinde oraya gidip gelene kadar açlıktan ne yapmayacak? Ölmeyecek.
Ölmeyecek kadar.
Yani ya bizzat yiyecek, yani yanında şey götürmüş, peynir, kali, meli götürmüş. Ya öyle olacak. Ya da şey var.
Parası var, gittiği yerlerde lokantalarda yemek. Yani ama şeye gidip geliş için şey olacak.
Gücü
Yani yemeği olacak. Yani bu adam gidip gelene kadar açlıktan ölmüyor.
Ölmeyecek.
Öyle bir tedbirli olacak. Hani öyle Allah etmez bir dönem geldi mi gidip gelişte yani şey sıkıntısı var. Yeme şeyi var.
sıkıntısı var.
Sıkıntısı var. O sene onun üzerine şey farz değildir.
Haç var mı?
O sene onun üzerine hac farz değil. Çünkü gidip gelişte eğer yemek şeyi olacaksa sıkıntısı olacaksa yeme sıkıntısı ne yapmayacaktır? Olmuyor. Bu yeme ya bizzat kendiyle şeyi götürecek.
Yemeğini götür.
Yemeği götürecek. Ya da bu zamanda bizzat kendine götürmene gerek yok. Paran varsa her yerde patron sensin. Oğlum parayı ver lokantada parayı ver lokanta git istediğin kadar gidebilirsin. Ama bu adam gitmeden önce diyecek ki ben gidip gelene kadar ben şey yiyebilecek miyim?
Yemeği.
Yemek ye, açlıktan sıkıntı çekecek, onu da hesaba katması gerekiyor.
Bilecek.
Eğer yok bir sıkıntı yoksa yeme içmesinde o zaman hac onun üzerine farzdır. Hatta yemek götürmüşse o yemeği kullanmak için tabak da ne yapıyorsa gerekiyorsa şey de götürmesi gerekiyor.
Tamam.
Tabağı da götürmesi gerekiyor. Tamam arkadaş. Bu zamanda bu şart o önceki gibi, öncekiler gibi çok üzerinde durulan bir şart değildir.
Değil.
Öncekiler de deve meveyle at, et, eşek meşek de ne yapıyordu? Kervanla giriyordu. O da bunu mecbur şeyi kendiyle götürüyordular.
Yemeği.
O zaman o şeriata göre o çıkmadan önce şeriat diyordu ki kardeş senin yanında şey var mı?
Yemeğin var mı?
Sen 2-3 ay boyunca bu şeylerde gideceksin.
Kervanda gidiyoruz.
Yani bir farizeyi yerine getireyim derken yolda açlıktan şey yapmayasın ha. Ölmeyesin, tedbirini al. He hocam 2 aylık kendime şey aldım, gıda aldım. Ne oldu gidip şey olur. Bu şart özellikle geçmişe yönelik çok önemli olan bir şeydi şartı. Bu zamanda he?
Şimdi uçuyor.
Bu zamanda ta yemek sıkıntısı var mı oğlum? Yok, zaten biniyorsun 1-2 saatte düş oğlum, hala acıkmadan şeydesin zaten. Hac yerinde öyle değil mi? İstanbul 1-2 saatlik şey. O indiğin gibi zaten karnı şey oluyorsa bir lokantaya gidip de yemek de ne yapabiliyorsun? Ye. Yani hulasa bu şart önceden çok önemliydi ama şart yine hala devam ediyor mu etmiyor mu?
Ediyor.
Ediyor ama şey düşmüş ya, ehemmiyeti ne yapmış? Düşmüş. Niye ehemmiyeti düşmüş? Çünkü millete zaten şey var. Para var. Millete imkan var. 1-2 saatte zaten gidilecek yer. Önceden kaçlı? Aylarca neye gidiyordular? Hacca. O adam hacca gitmeden diyor vücudu zat. Sende şey var mı? Yemek.
Var mı?
Ve hesaba kata bir farzı yerine getireyim diye kendini öldürmeyesin ha. Evet hoca tedbirimi aldım, hacca çıkabilirim. Benim 2 aylık, 1 aylık mesafe gidecek gıdam vardır. Hatta o gıda için şey de gerekiyorsa, tencere mencere gerekiyorsa o da şart mıdır değil midir? Ne götürmüş? Valla hocam bulgur götürdüm, pirinç götürdüm. Oğlum bunları nerede kaynatacaksın? Vii. O da tencereleri de getir. O da tencerede onun üzerine şey oluyordur. Vacip oluyordur. Ama bu zaman Bu zamanda çok gerek yok. Yani bu şart var mı yok mu? Var. Ama bu zamanda şeyini kaybetmiş diyorum ha. Etkisini kaybetmiş. Değil mi kardeşim?
Odun götürmesi de şart mı?
He?
Odun. Ya ne gerekiyor?
O kadar değil. O odun orada bulur. O kadar da hasen oldu inşallah. Değil mi kardeşim? İşi yok şu an. Odun hani her yerde bulunacak şeyler var. Odun inşallah. Tencere öyle değil. O bazen öyle değil. Hac bazen bu piknik alana gidiyoruz. Çaydanlık yoktur. Şey içemiyoruz. Çay içemiyoruz. Yani tencere çok kısa mesafeli piknik alanlarda bile şeyin olmasa, tencerendir bu çaydanlığı olmasa bile şey çekiyor. Ama odunda hiç şey çekiyorsa, eziyet çekiyor. Yok. Hemen yayılsan illa odun buluyorsun. Allah seni ıslah etsin. Değil mi kardeşim? Ve vücudu zadi. Şeyin de bulunması gerekir. Zad dediğimiz yemek lu. Özellikle hangi tür yemek bu? Ekmek, peynir gibi var ya, domates, o tür yemekler. Şart değil ama zad genellikle ona deniliyor. Yani yolculuğa çıkılınca ki genellikle kullanılan yemekler.
Maalesef.
Oldu mu inşallah? İşte ekmek, peynir, zeytin gibi şeyler. Ama şart değil, yani yemeğinin olması gerekiyor. Ve u'iyetuhu. O yemeğin şeyleri de olması gerekiyor. Kapları da olmaz. Tencere neyse artık gerekiyor. Tabii ki in ihtace ileyha. Oldu mu inşallah? Eğer ona şey duyuyorsa, ihtiyaç duyuyorsa. Ama ona ne duymuyorsa ihtiyaç geçmiş günün örneği buydu.
Duymuyorsa.
Yani o zamanların örneği. İhtiyaç duymuyor ne diyordu? Şeye yakındır. Mekke'ye yakındır. Yani zaten biniyor bir iki saatlik şeye gidiyor zaten.
Mekke.
Mekke. Onların o günkü tasviri o.
Tamam sen.
He, onların o günkü tasviri ne diyor? Diyor nasıl ihtiyaç duymazsa, diyor şeye yakın olursa.
Mekke.
Mekke.
Mekke'ye de diyor o zaman gerek yok buna. Oldu mu? Bizim bugünkü de bizimki de böyle bu şekilde. İhtiyaç duymazsa yani Mekke'ye yakın olmakla şart değil yani. Diyelim ki şey olursa uçak.
La.
Şu an örneğin gerekiyor mu buna? Yok, gerek yok. Biniyorsun. Binmeden önce bir şeyler atıştırıyorsun. Bir gözünü kapatıp açana kadar bakıyorsun. Yani bugün de buna şey düşmüş ha, ihtiyaç düşmüş yani bu şık neredeyse düşme hükmündedir ha.
Maalesef.
Kardeşim. Bazen de söylüyor örneğin. Fakat bazen la yahtacu ileyha. Bazen bu kapmak gibi şeylere ne duymuyordur? İhtiyaç.
İhtiyaç duymuyoruz.
O günün şartıyla örneğiyle ha.
Maalesef.
Keşahsın bir şahıs gibi ki karibin yakındır bir Mekke'de. Şeye yakındır.
Mekke.
Mekke'ye.
Ya o günün şartları. Bugünün şartları da seyde uçakla gidiyorum. Yani ne bu kadar tencere mencere ne yapacağım? Götü.
Recep.
Recep.
Uçakta zaten bir ikramda bulunuyorlar. Bir iki saatte gidiyor. Yani bu zamanda ne kaba ne zada hiç şey duymuyor ihtiyaç. Zaten hemen oraya varıyorsun. Değil mi kardeşim?
Maalesef.
Anladın mı? Yeter ki şu olsun yani. O zadın karşılayacak ne olsun? Para olsun. Acıktıysa Mekke'de git lokantada ye. Değil mi kardeşim?
Evet.
Evet o günün şartları. Şeyin bulunması, sunun ne? De eskiden kervanla gidiyordular ya. İşte konakladığı yerler var. O konakladığı yerlerde şey olması gerekiyordu. Su Yani o şeylerini, bidonlarını dolduracak şeyin olması gerekiyor. Suyun olması gerekiyor. Artık parasız ya da paralı ama paralı da yani onun gibisi o kadara satılıyor bir para yani. Yani derim ki su o 10 TL ise şeye satılıyor hala. 10 TL yani 100 TL değil.
Değil.
Onu da hesaba katacak. Ya o günün şartlarıyla da. O da bugün şartlarıyla bu da neredeyse ne yapmıştır? Düş. Eskiden konaklama yeriydi. Eğer onlara haber geldiğinde ya bu sene şey çıkmayın haca çıkma, o falan konaklama yerlerinde şey bitmiş ha.
Tamam.
Su bitmiş. Bu sene şey var ha, kurak. Allah Allah. Emin misin? Valla dediler kurak. Bu sene onlar şey gitmeyecekler. Hacca. Niye gitmeyecekler? Çünkü konaklayıp alacakları su yerlerinde şey su yok.
Su yok.
Ya da geliyor birisi diyor ki ya valla hocam oldum şu an ne kadar paran var? Valla bu kadar para var. Lan hocam çık gidemezsin. Su yok mu? Valla şey var. Su var ama bir pet şişeyi 100 TL'ye satıyorlar. Yok la. Oldum inşallah. Bir bidon. Wow, 500. Wow. Oğlum benim param şeyde biter lan o zaman.
Suya
Suda biter hepsi. O zaman da yine o sene şeye gitmeyebilir. Hace. Yani ya su yoksa ya da su varsa ama mislinden fazlasına ne yapılıyorsa satılıyorsa. O da gitmeyebilir. Demek ki bir şarta o konaklayacakları yerlerde şeyin olması gerekiyor. Suyun olması. Bugün bu şart çok etken midir?
Değil.
Yok. Zaten bir yer nerede bakarsan sana su veriyor. Soğuk su da veriyorlar.
Sudan fazla.
İniyor, sudur zaten. Evet. Bunlar, bu şartlar özellikle eski dönemde çok önemli olan şeylerdi. Size şu an belki şey gelebilir, bu şartlar da nedir ama o dönem şeydi yani. Önemliydi. Biri haca gitmeden önce hoca ona diyordu ki oğlum yolda gidecek yetecek kadar gıdan var mı?
Var mı?
Bir soruşturdun mu o su alacağın yerlerde kuraklık var mı yok mu?
Kapı.
Ona göre adama diyordu şeye gidebilirsin, hacca gidebilirsin. Kardeşim. Ve yüşteretu şart koşulu eyden aynen geçenler gibi şart koşulu vücudul mai şeyin var bulunması, sunun bulunması fil mevadi'il o yerlerdeki el mu'tadi adet ediliyor hamlul mai suyu taşımak mine o yerlerden suyu taşımak şeydir adet ediliyor. Ya o konaklanan yerler o. Orada da her zaman her yerden şey almıyorlardı ki su. Yani belli yerler vardı, konaklama yerleri diye yerler vardı. İşte genellikle su aldıkları yerlerde şeyin bulunması gerekiyordu. Sunun bulunması gerekiyordu. Bir de bithemenin misli gibisinin parasıyla. Bir de yani o fiyatı da uçuk ne yapmaması gerekiyor? Yani öyle bir peş şişe 10 TL ise 100 TL ne yapılmaması gerekiyor? Satır.
Olması gerekiyor.
Eğer öyle bir miktarından fazla satılıyorsa o sene o adam o nedenden ötürü şeye gitmeyebilir. Haca gitmeyebilirdir. Bir şık daha okuyorum yoksa yeter.
Oklarım söyle.
Oldu mu? Evet, oldu.
Şey yok
Evet, oldu mu? Hac olabilmesi için şartlardan bir tanesi bir bineğin olması gerekiyor. Neyin olması gerekiyor? Binek. Ona yakışır bir bineğin olması gerekiyor. Eskiden deve, eşek bu gibi şey. Bu zaman da millet kendi özel neyle gidiyor? Arabasıyla gidiyor. Ya da millet
Çakla.
Ben hacca gideceğim. Oldu mu inşallah? Ama yürüyerek mi gideceksin? Yok. Yani oğlum senin şey var mı? Aracın? He valla hocam kendi arabamıza gideceğiz. Pasaportla gideceğiz. Yok hoca şey bilet kesmişiz İstanbul'a, İstanbul'da benim şey. Ama şeyin olması gerekiyor. Onu oraya götürecek.
Bir şey.
Yani bir binek, rahile dediğimizin olması gerekiyor. Değil kardeşim? Olmasa adama diyemeyiz hadi yürü git hacca.
Farz.
Nereye yürü git oğlum, zaten şey Türkiye sınırı geçmeden adam ölecek büyük bir ihtimal. Değil mi? Ve vücudur rahileti. Bir bineğin de ne yapması gerekiyor? Olması gerekiyor. Elleti o binek ki tesluhu ona yarıyor. Ona yarayan bir bineğin olması gerekiyor.
Beş.
Öyle yarı yolda bırakacak bir arabayla da ne yapmayacak?
Gitmeye.
Gitmeyecek. Yani ona yarayan bir araba. Kaç kilometre? 1000 kilometre diyorum, sallıyorum. Bu araba 1000 kilometre götürür mü? Götürür lan. Hadi git. Öyle yani. Oğlum bu araba zaten zor Siirt'in dışına çıkıyordur, buna şeye gideceğim. Hacca gideceğim. Yani hala Türkiye'de çıkmadan zaten şeyde kalacağız. Yani o binek de ona yarayacak şeyin olması gerekiyor. Ha. Bir binek yani bu işi ne yapabilecek göre bine.
Görebilecek.
Bir şiraen ya satın almış adamın kendi şahsi şeyidir. Eskiden millet kendi şeyiyle bayağı gidiyordu ha. Bu Suriye, Muriye gibi yerlerde şey olmayınca sıkıntı olmayınca millet şeyle gidiyordu.
He, gidiyorlar da.
Kendi özel arabasıyla gidiyordu. Hoştu, anlatıyorlar, hoştu. Yani Sedat onlar da kendi şeyle gitmişler bir dönem ha.
Allah.
Değişiklik oluyor, Suriye'yi görüyorsun. Irak böyle böyle gide gide güzel güzel oluyordu. Şu an zaten bizim böyle fazla kendi özel arabasıyla giden neredeyse belki yoktur yani.
Suriye'den dolayı dönüyor.
Suriye'den ötürü. Ve isticar ya da şey, ücret karşılığı. Yani biz şu an hepimiz millet gitse ne şekilde gidiyor? 3 ücret gidiyor, o uçakta neyini kesiyor? Biletini, ücretini veriyor.
Kesiyor.
O gidiyor. Bu zamanda genellikle şira yoluyla aldığı bir araçla değil de şeyle gidiliyor ha. İsticar. İsticar nedir? Yani o gidecek miktarın şeyini veriyor. Parası, ücretini veriyor, öyle gidiyor. Genellikle öyledir yani. İzama ki haza bu zaman kan olsa eşak şak olsa beyne on arasında beyne Mekke'te Mekke arasında merhaletan. İki merhale olsa fekse ve iki merhale. 80 merhale 2 80 kilometre. Merhale kaç?
280.
82 merhale kaç kilometre oluyor? 80 kilometre oluyor. Bir merhale 40 kilometre, bir merhale 40 kilometre, toplam kaç oluyordur? Yani iki merhale denince otomatikmen ne algılayacaksınız? 80 kilometre. Eğer o mesafe 80 ve 80 kilometreden üstünse, yani iki merhale ve daha üstünse, 90, 100, 200, 300, 500, 1000 böyleyse o zaman biz ona diyeceğiz ki şey var mı? Bineğin var mı?
Var.
Oldu mu inşallah? Heh. Türkiye'deki birisi diyecek miyiz? Ne şekil gideceksin diyecek miyiz?
Bineğin var.
Diyeceğiz oğlum bizle orasına hele böyle bir elini alsan oraya gidiyorsun. Oğlum nereye gidiyorsun? Kaç kilometre var?
Buradan 1000.
1000 var mıdır?
Buradan 1000 var.
Burada 1000 vardır. Ha, burada 1000 vardır. Adama dememiz ki vücudur rahile şey var mı? Seni götürecek araç Var var hocam, bilet kesmişiz.
Var.
Niye? Çünkü mesafe neyi geçiyor? Şu an ne? 80 kilometreyi epey ne yapıyor geçiyor. Yani eğer 80 ve 80 kilometrenin şeyi ise üstü ise bu soru sorulur. Ama 80 ve 80 kilometrenin şeyi ise aşağı ise Mekke buradadır. Adamın köyü 40 kilometre şeydedir.
2000 deseydi.
2000 midir? Üf, 2000 oldu mu inşallah? Ona sormasan kime diyeceksin neyle gideceksin? Oldu mu inşallah? Ne kadar? Bu 80 kilometrenin düşündeyse olur. Bu da büyük bir nimettir. Allah bu nimeti herkese vermez. İnşallah da faydalanıyorlar. Oldu mu inşallah? Gerçi Allah da birine bir nimet verdi mi onun kıymetini bilmiyorlar. Mekke buradadır. Adamın evi 40 kilometre şeydedir.
Yakın.
Yakın köyüdür o. Mekke'nin köylerinden bir tanesi. 80 kilometreye geçiyor mu? Geçiyor mu bu olayda? Yok. Biz bu diyeceğiz ki oğlum yani çok bineğe oğlum, yani yürüyebilir misin? Vallahi hocam çok ihtiyarım. Şey yapamam.
Yürüyemem.
Ta sana da binek gerekiyor. Yürüyebilir misin? Vallahi genç yürüyebilir. Ona şey sormayız. Senin
Bineğe ihtiyacı var demeyiz.
git hacı. Paran var, git hacı. Onun için şey önemli değildir.
Evet.
Evet, o şey olarak da gidecek.
Yayan.
Yaya da gidecek. Ama 80 ve 80 kilometrenin üstündeyse oldu inşallah. İstiyorsa atlet birisi olsun. Hüseyin Bolt muydu neydi? O da ne yapsa dahi olsa dahi kardeş şeyin var mı?
Ne?
Bineğin var mı? Yani ne kadar hızlı koşsa da ya. 90, 100, 1000 kilometre öyle bineğin var. Ama 80 kilometre ve şey ise aşağıysa kaç şey arasına gidecek? Yürüyebiliyor musun?
Yürüyemiyor.
Yürüyemiyor musun? Valla yürüyemem. Ta sana da bir binek gerekiyor. Yürüyebilirim o zaman sen bu şekilde şeye gideceksin.
Ancak
Senin için rahilenin olması önemli değil.
Değil.
Yürü oğlum zaten bir yürü yürü gide gide gidersin. Tamam kardeşim.
Evet.
Hadi söylüyor oldu inşallah. Haza bir de Mekke olsa eşşak şahs olsa beyne onun arasında ve beyne Mekke'de bir de Mekke arasında olsa merhaletani. Kaç merhale olsa?
2.
İki merhale. İki merhale kaça denk geliyor?
80.
80. Bir merhale 40, bir merhale 40, o da 80 gelir. Fe ekseru ya da iki merhaleden fazla. 80, 90, 100, 200, 300 öyle oldu inşallah. Savan kadar alel meşi emla. İstiyorsa yürümeye şey olsun. Gücü.
Olsun.
Olsun.
Olmaz.
Olmaz.
Bak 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 bak. 80 kilometre. 90 kilometre 80 kilometreden çok uzak mı değil mi? Yani arada çok mesafe var mı yok mu?
Yok.
10 kilometre. Niye o adam 90 kilometre, 100 kilometre, 100 kilometre olsun? 100 kilometre 80 kilometre çok büyük bir fark var mı? Yok. Biz bu 100 kilometre olduğu için adama diyeceğiz ki adam velev ki şey de olsa da yürüme gücü de yine biz ona diyeceğiz ki şeyin var mı?
Olsun.
Var.
Çünkü o istenilen kilometrenin üstü olduğu gibi rahilen olmasını biz talep edeceğiz ondan. Velev ki şey yapsın ha, hızlı da yürüyüp ne yapsın gider? Yok şarttır. 80 kilometre geçmiş senin rahilen var mıdır? Ona göre gideceksin. Tamam arkadaş. فَاِنْ كَانَ بَيْنَ وَبَيْنَ Mekke'te eğer onunla Mekke arasında dune merhaletin iki şeyin aşağısı olursa İki merhalenin, iki merhale yani 80 kilometrenin aşağısı.
Aşağısı.
70, 60, 40, 50 öyle kilometre olursa. Ve huve kaviyun alel meşi. O gidecek kişi de şeye güçlüdür. Yürümeye gücü var.
Yürümeye var.
Oldu inşallah. Lazime ol hac. Biz dedik sana şey gereklidir.
Hac.
Hac gereklidir.
Rahile.
Bila rahiletin. Bineğim yok. Bineğin yok olsa da yine şey yapacaksın. Gidecek. Çünkü sen o 80 kilometrenin aşağı bir yerdesin ve yürümeye de gücün var.
Gitmen lazım. Bir de gücü yetiyor.
Sen böyle de olsa da hacca gideceksin. Tamam arkadaş. Ama eğer ne dese ki ben ihtiyarım ne yapamıyorum? Yürü. Ona da bir rahile şartı koşarız. Ama 80 kilometre geçsin, yürümeye gücü olsun, gücü olmasın, rahilen var mı yok mu o şart koşuluyordu. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.